Kutay'da okumada yavaşlık vardı. Kelimeleri yutuyordu, heceleri yutuyordu, ekleme ve çıkartma yapıyordu. Uzman Akademi ile tanıştıktan sonra okuma hızı ilerledi. Dakikada okuduğu kelime sayısında çok ciddi bir artış oldu ve okuduğunu anlamada gayet başarılı oldu. Şu an hiçbir problem yaşamıyoruz. Genelde derslerimizdeki başarımız yükseldi. Sınıf öğretmenimiz de bunu bu şekilde bize aktardı. Geri dönüşler bu şekilde oldu.
Merhaba, ben Kutay, 4. sınıf öğrencisiyim. Uzman Akademi'ye geldikten sonra okuma hızım daha çok arttı ve artık daha iyi okuyabiliyorum.
Kutay başlangıçta kelime hataları yaparak, okuduğunu anlama problemi yaşayarak kurumumuza başvurmuştu. Bizden aldığı eğitim neticesinde kelime hatalarını bıraktı ve okuduğunu anlamaya başladı. Yapmış olduğumuz egzersizler sayesinde hızımız da anlama oranımız da aynı paralellikte artmaya başladı.
Uzman Akademi'yi bütün arkadaşlarıma öneriyorum.
Uzman Akademi'yi ihtiyacı olan bütün velilere tavsiye ediyorum.